Efendim saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Her zaman olduğu gibi bugün 24 Haziran 2022 Cuma. Haftanın son günündeyiz. Ve bu haftada ayakta kalmayı becerebildik. Ne mutlu bize. İskenderun'un benim tabirimle Engelsizler Basketbol takımının şampiyonluk kutlaması vardı. Sayın Suat Atasever, kulübün başkanı, beni yaklaşık böyle 2-3 gün önce aramıştı, davet etmişti sağ olsun. Ben de davete icabet ettim ve kapalı spor salonuna gittim. Şimdi kutlama yeri kapalı spor salonu deyince dedim ki herhalde bayağı bir kalabalık olacak. Onun için kapalı spor salonu tercih edilmiş. Gittim. Hayatımda hayal kırıklığına uğradığım nadir anlardan birini yaşadım. Gerçi memleketin güzel insanları oradaydı. Yüreği sevgi dolu insanlar da oradaydı. İskenderun'u gerçekten sevenler oradaydı ve bu güzide takımımızın güzel sporcularını takdir eden insanlar da oradaydı. Recep Atakaş oradaydı. Nuri Üysen oradaydı. İşte Adnan Yener, Deniz Ticaret Odası Meclis Başkanı Adnan Yener oradaydı. Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Sayın Levent Hakkı Yılmaz oradaydı. Değerli arkadaşlarımız vardı. Emniyet Müdürümüz bu önemli günde o güzel kardeşlerimizi yalnız bırakmamışlardı. Oradaydılar. Sayın Atakaş kupayı kaldırdı, sporcularımıza takdim etti ve orada tek bir şey söyledi. Dedi ki her daim yanınızdayım. Bence bu çok anlamlı, çok güzel bir sözdü. Bugüne kadar zaten hep takıma destek olmuştu. Sayın Recep Atakaş, Sayın Nuri Üysen bundan sonra da destek olacaklarının mesajını verdiler. Şimdi bu takım tekerlekli sandalye basketbol liginde birinci ligden Süper Lig'e çıkmış. Önemlidir. Önümüzdeki sezon buraya Fenerbahçe, Beşiktaş gibi çok önemli ve büyük takımlar gelecek. Hiç seyrettiniz mi tekerlekli sandalye basketbol takımlarının maçlarını? Nasıl zevkli oluyor biliyor musunuz? Lütfen gidin bir izleyin. Lütfen gidin izleyin.
Dün orada inanın yüreğim paramparça oldu. Bu saydığım insanların haricinde kimse yoktu. Ne bir siyasetçi vardı, ne o güzel ülkemin aşırı kazanan fakat zerre kadar vermeyen iş adamları vardı. Ne de her ortamda mangalda kül bırakmayan İskenderun sevdalıları vardı. Ben bugün yaptığım haberde de şunu yazdım zaten. Dedim ki cimri iş varsın dedim, cimri iş insanları olmasın. İşte sahte İskenderun sevdalıları olmasın. Seçimden seçime görünen siyasetçiler de olmasın. Biz bize yeteriz. Bu takım kendi kendine yeter. Ama bu sahipsizlik devam edecek olursa benim Sayın Suat Atasever'e nacizane bir tavsiyem olacak. İsim konusunda düşünün. Düşünün. Bu kadar net. Evet. Şimdi şu yangın olayına hemen böyle bir üstünden geçeceğim ve Özçelik-İş Sendikası ile ilgili ana konumuza temas edeceğim. Marmaris'te önceki gün yangın başladı. Rüzgarın da etkisiyle hiç hesapta olmayan, hatta zaman zaman ilgililerin kontrol altına alındı şeklinde açıklamalarına rağmen yangın büyüdü ve hala kontrol altına alınamadı. Yazık günah, yazık günah. O güzelim ormanlarımız, ciğerlerimiz yanıyor. Ciğerlerimiz yanıyor. Ne kadar acı bir şey. Şimdi tabii haberlerde takip ettik ve baktık orada yangını çıkartan kişi yakalanmış, ifadesinde itiraf etmiş ve tutuklanmış. Benim kanaatimce bu orman yangınını çıkartanlar vatan hainleridir. Diğer üzerinde hassasiyetle durduğum bir konu daha, o tecavüzcüler, onlar da toplum hainidir. Bence bu suçları işleyen hem vatan hainliği, ormanları yakanlar, hem tecavüzcüler, topluma ihanet edenler idam edilmeli. Ama Türkiye'de her nedense böyle bir şey yok, idam yok. Tamam kardeşim, idam etmeyeceğim mi? Peki, peki. O zaman bunlar ödüllendirilmiş gibi yaşamasın istiyoruz. Şöyle bir ceza verin. Şöyle bir ceza verin. O ormanı yakanın elini kesin.
Kesin elini. Ha şimdi diğerine gelince yani siz onu anladınız. Yani onun da akıbetini az çok anladınız ne demek istediğimi. Yani bunlara böyle öyle bir ceza verilmeli ki diğerlerine örnek olmalı. Bu tür böyle fenalık düşünen, bu tür hainlik düşünen insanlara örnek olmalı, yapmamaları anlamında. Olur mu? Keselim mi? Keselim. Hak ediyorlar çünkü. Ya az önce bir arkadaşım sosyal medyadan yazmış. Abi diyor pencereyi açamıyoruz. Feyyazan kanalının yanında oturuyor garibim. Açamıyoruz diyor. Sinekten diyor her yerimiz diyor. Artık diyor yara bere içerisinde kaldı. Çocuklarımız hastalandı. Ne yapacağımızı şaşırdık. Sineklerle baş edemiyoruz. Hani ben bangır bangır bağırdım. Dedim ki bu memlekette öncelikli hizmetlerin başında Feyyazan kanalının ıslahı geliyor. Ama bizim siyasetçilerimiz ne yaptı? İşte olimpik yüzme havuzu, çok amaçlı salon, bisiklet yolu, yok efendime söyleyeyim millet bahçesi. Ya millet artık korkuyor. Yani diyor ki artık boş buldukları bir yere millet bahçesi yapacaklar. O seviyeye geldik. Ya bu memlekette kanayan yaradır yıllardan beri Feyyazan kanalı. Niye ıslah etmiyorsunuz kardeşim? Bu insanları neden böyle mağdur durumda bırakıyorsunuz kardeşim? E şimdi sen önümüzdeki seçimlerde oy istemeye gitmeyecek misin oraya kardeşim? Gidersin. Gidersin de ne alırsın bilemem. Bu da işin harbisidir. Evet, şu Özçelik İş Sendikası ile ilgili uzun zamandan beri pek böyle yorum yapmıyoruz. Fakat şöyle bir baktım, Özçelik İş Sendikası'na bağlı yayın organları böyle bir harekete geçmişler. Artık herhalde bir böyle şey oldu ki bir rahatsızlık oldu. Onlara böyle bir haber empoze edildi ve harekete geçtiler. Şimdi ben ne onu, ne bunu, ne şunu hiçbirini savunmuyorum. Benim tek derdim bu emekçi kardeşlerimizin haklarının yerinde, zamanında ve olabilecek en yüksek şekilde ödenmesi. Şimdi Sayın Özçelik İş Sendikası Genel Başkanı geçenlerde bir beyanat vermiş. Hükümete çağrıda bulunuyor Sayın Değirmenci. Diyor ki, efendim diyor, ek zam ve iyileştirme yapın diyor işçilere diyor.
Güzel, doğru bir talep. Ama ben de buradan size soruyorum Sayın Yunus Değirmenci. Hani şu İsdemir yönetiminden alıp da işçilere vermediğiniz iddia edilen 17 milyon lira nerede ve neden bu parayı işçilere vermediniz? Ya önce sen işçini düşün. Sen o işçinin anasından emdiği ak süt gibi helal olan o 17 milyon lirayı onlara vermediniz. Onlara vermediniz. Ne yaptınız belli değil. Tabii dava var, sürüyor bu konuda. Onu ilk önce o hani işçiyi bu kadar çok düşünüyorsunuz ya. Hükümete sesleniyorsunuz, işverenlere sesleniyorsunuz ya. Bari o 17 milyon lira neredeyse olmadıysa çıkartıp onu hak eden işçilere dağıtın da ondan sonra çıkın böyle ne bileyim nutuk atın. Hükümete deyin fazla ver, işverene deyin fazla ver. Verirler, verirler, bekleyin, verirler. Şimdi bakın, eğri oturalım doğru konuşalım. Mevcut yönetime karşı, Özçelik-İş Sendikası'nın şu anki mevcut yönetimine karşı aday veya adaylar var. Hiçbiri beni enterese etmiyor. Ve mümkün mertebe ben her daim ortada kalmayı tercih ediyorum. Niye? Bence taraf olan bertaraf olur. Mesela bizim toplumumuzda şöyle bir algı vardır. Atıyorum Ahmet'i savunuyorsun ya, yarın öbür gün Ahmet ile ilgili bir şey yazdığın zaman özellikle fake hesaplardan birdenbire böyle sizin üstünüze doğru bir ordu geliyor. Ulan siz kaç kuruşluk adamsınız? Sizin ananız, sizin babanız kimdir? Ananız kimdir? Yani fake hesap olduğunuz için aslında öyle bir şey yok. Ama birileri her grup bunu, yani X'i, Y'si, Z'si, her grup bunu oluşturuyor etrafında fake hesaplar. Niye? Ha birisi bize bir şey söylediği zaman saldıralım. Lan nasıl bir dünyanız var sizin? Nasıl bir ahlak anlayışınız var sizin? Ha, onun için en doğrusu şudur. Kim doğru yapıyor? Başımın üstündesin. Kim işçinin hakkını savunuyor? Savunacak, vaat ediyor, vaatlerine güvenilir, böyle bir tutarlı bir davranışı var. Adam diyeceksin, destekleyeceksin. Fakat tıkır tıkır böyle kırıtanlarla işin olmayacak. Ne Ahmet ne Mehmet. Beni hiçbir enterese etmiyor. Bu seçimin sonucu da göreceğiz bakalım genel merkez seçimi ne olacak? Ama bildiğim bir tek şey var ki burada bazı bağlı yayın kuruluşlarının muslukları kapanacak. Tabii her devrin adamı oldukları için onlar bir şekilde böyle kıvırmaya başlayacaklar. Hemen taklatmaya başlayacaklar. Yeni yönetime şirin görünmeye çalışacaklar. Abi ya sen bakma yani ben işte gazeteciyim, hani tarafsız olmak zorundayım, öyle yazma. Lan yavrum nasıl kıvırıyorsunuz yahu? Lan nasıl kıvırırsınız siz arkadaş ya? Bunu meslek haline getirmişsiniz. Hebülüş gazeteciler, hebülüş. Onlara hebülüş gazeteci diyorum ben. Dandik gazeteci. Evet. Şimdi şu sinekler konusunda vatandaşa yardımcı olun. Ey ilgililer. Ey ilgililer. Yardımcı olun. Hani bazı zaman görüyoruz Büyükşehir Belediyesi'nin mi, İskenderun Belediyesi'nin mi o ilaçlama araçları var ya, böyle bir dumana benzer bir şey çıkıyor. Yani sivrisinekler ona gülüyordur. Etkisiz bir ilaçlama. Zamansız bir ilaçlama. Ne diyeyim? Bir şey diyemiyorum. Hiç kimse işini doğru yapmıyorsa o görevde bir daha duramaz. Bu bir bir daha ikidir. Evet, saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.